Arkadaşlar şimdi nesneye indirim geldi. %25 yapıyor geldi hatta. Ben de bir yaklaşık 7500 hep kadar çektim. Bu kırmızı kahin sandığı biraz hesaplarıma göre çok karlı çıkıyoruz arkadaşlar. EP kuponu olarak sattığımızda bunun yarısı kadar bir won elde ediyoruz. Ama bu şekilde neredeyse iki katı kadar bir won elde ediyoruz EP kuponuna kıyasla. Ben de bu şekilde bir değerlendirmek istedim. Sonucunu sizinle paylaşacağım. Bakalım kar mı olacak, zarar mı? Kar olursa da ne kadar olur onu sizinle paylaşacağım. Şimdi bir eli beraber oynayalım.
Okey.
Batu da burada, beraber oynayacağız. Bu eli Batu'ya bırakıyorum. Batu söyle.
4 ile başlayalım ya.
Güzel. 3 ya da 1 attı.
3 devam.
Güzel. 2 ya da 0 attı.
5 devam.
Bir tık. Neyse hiç karışmıyorum. Kendi fikri. Güzel. Devam.
2 aldık.
Evet.
0 alalım.
Devam.
6 alalım.
Ay aman.
Ak.
<laughs> Devam.
1 alalım da belki 0'ı atmadım. 0 atmadı çünkü daha.
Aa,
Tamam, güzel. Bunları kesin at. 8 at, 7 at sonra da.
şu an 8 duruyorsa patates. Duruyormuş.
Güzel oldu.
Neyse en kötü ilk başta 7'ye atsaydık 8'le berabere kalıyorduk. 4 alamayabilirdik yani.
Evet.
Bir elde ben oynayayım.
Devam.
7 atacak şimdi Gudubet şansı.
Ama güzel başlamıştık bu arada.
Evet. Gerçekten iyiydi bence. Güzel. Ben devam edeceğim. Şu ana kadar bir tane altın kahin aldık. Elimizde de bu kadar jeton var. 10, 20, 22 sette bir altın kahin artı bir tane de, hatta iki tane altın kahin gibi düşünebiliriz. 23 sette bence alırız gibi. Gayet iyi ilerliyoruz. Bakalım ne kadar kar yapacağız. En son finalde göstereceğim size. Arkadaşlar hayatım boyunca ilk defa böyle bir hatayla karşılaşıyorum. Dünya yok edilmesi başlıyor sanırım.
Dünya yok edilmesi başlatılıyor.
Şimdi herkese merhaba. Geçen size kahinleri göstermiştim, kahin kartlarımı. Hep karşılığında aldım arkadaşlar. Yani fiyat performans olarak baktığımda gayet karlı oluyor. Yani o app'i alıp app kuponu satsan falan filan çok zarar yazıyor ama bu şekilde oynadığında tekrar gidip app kuponu alsan bile neredeyse aynı fiyata denk geliyor. Kar bile bırakıyor gelen parayla aldığında. Şimdi şöyle biriktirdim ben. Hiçbirini ellemedim. 22 tane kadar aldım sadece. Kalanları sizle beraber alalım. Tamam. Şunları birleştireyim ben. Sayayım geleyim hemen. Şimdi şöyle. Kainler bitti. 69 tane çıktı toplamda. Bir 10 tane kadar da ben piyasa düşmeden 4.2'den satmışım 42 won'a. Yani toplam 79 tane çıkartmış oldum. Harcadığım app miktarı ise 7000, dur bir dakika hemen bakalım. Tam net bilgi verelim. 6050'li paketten aldım. 900 TL olan, yani 12.000'e falan almış oldum. 12.000 hep karşılığı 79 paket almış oldum. Bunu da 4 ile çarparsak yaklaşık 320 won yapar. Şöyle gidelim bir de app kuponu karşılığı fiyatına bakalım arkadaşlar sizle beraber. 320 won, 12.000 app'e 320 won alabiliyor muyuz? Yani 18,5 won'dan satılıyor. 10 10.000 hep 180 won yapar. Hadi 190 won diyelim. İmkansız çıkmıyor. Yani bu şekilde çok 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 karlı yapıyor oluyor arkadaşlar. Yani size de hani app alıp app kuponu olarak satmak isteyen arkadaş varsa tavsiye etmiyorum kesinlikle. Bu şekilde yapmanız çok çok karlı oluyor arkadaşlar. Ben bunları şimdi hemen satmayacağım. Biraz piyasası yükselsin. O şekilde satacağım. Şu anki piyasasını göstereyim ben size. Şu an 3.75 bandında. Yani bunu ben 5 wonlara, 10 won, 6 wonlara çıktığı zaman satmayı düşünüyorum. O şekilde sattığımda tekrar güzel bir yatırım yapabiliriz. Belki o zaman başka bir etkinlik gelir. O şekilde değerlendirebiliriz. Bakalım. Yani şimdilik göstereceğim bu kadar. Görüşmek üzere bir daha bir sonraki etkinlikte. Şimdi arkadaşlar hazır paramız varken dedim ben bir 60 günlük başlık çekeyim. Benim başlık 11 günlükte, onu pazara attım. Biraz da 3 efsunu yapmayı deneyeceğim. Güzel bir şey olursa, gelirse en azından 2 ay kafamız rahat olur. Satılacak bir şey gelirse onu da satarız, yenisini çekeriz. Onun dışında bende 69 tane kahin vardı. Geçen videodan gördünüz. Ya ben diyorum ki en kötü bir mükemmel takalım. Yarın öbür gün hani çar güçlenir, itemleri arttırırız. Mat yeterli olur bizim için meleğde. O zaman mükemmeli çıkartır satarız. Onun yerine atıyorum silahımızı güçlendiririz. Farklı bir şeyler deneriz. Şöyle en arka sayfalardan birini alacağım. Kapatacağım bunu. Hızlı hızlı açacağım 9 tane. Bakalım ön sayfada bir kerpeten görürsek benim için mükemmel olacak. Hadi bakalım, bismillah. Yaklaşık burada 30 wonluk bir deneme var arkadaşlar. Hızlı hızlı açtım. Bakıyorum. Zarar oldu arkadaşlar. Yani büyük zarar oldu gibi gözüküyor. Ender Yakut. Belki bir <laughs> tanesini karşılar. Şöyle bir artılı efsunumuz var. Bir de bunda zırha mı denesem? Gerçi ruha bağlı bu. Yani şu an deneyecek bir şeyimiz yok. Şuna deneyelim. Belki 12 çevik gelir. Bu da ruha bağlı. Neyse ben bir 10 tane daha açacağım gibi ya. 10 tane daha açayım, öyle geleyim sizin karşınıza. Geldim. 10 tane daha var. Bunu tekrar gizliyorum. Hızlı hızlı açacağım tekrar. Garibanın yüzü gülür mü be? Hadi bakalım. Bir kerpeten istiyoruz. Bir kerpeten yok. 2 tane manu gelmiş. Bir titan dioksit gelmiş. Bir de değerli kor gelmiş. Ondan da işlenmemiş safir. Büyük zarar.
Bir de şuna bakalım nasıl. Skill tip 2 falandır. Ne? Para. Ya dayanamadım, bir 10 tane daha açayım dedim. 7.sinde geldi arkadaşlar. Kalanı bırakacağız. Tamam. Yaklaşık biz kaç tane açmış olduk? 19, 7 daha 25 tane açmış olduk. Bir tane kerpeten almış olduk. Yine de çok da kötü değil gibi. Bir Ender Yakut daha geldi. Ay taşı var. Premium dükkan çıktı bir tane. Yani en kötü bir 6-7 won'unu çıkarttık. Manular var. Yani yaklaşık bize 100 won'a gibi bir fiyata gelmiş oldu. Yine de karlı bence. Geriye de 43 tane şöyle göstereyim. 43 tane de sandığımız kaldı. Bunları satacağız. Şimdi yine dayanamadık. Parayı mahvettik. Kendime kızıyorum böyle olunca ama dayanamıyorum ya. Envanterde para olunca o para bitecek. Bize hiçbir şekilde faydası olmayacak. Yani böyle bir hastalığım var. Şimdi deneyeceğiz sırayla. Muhtemelen bir tane Efso elimize kalacak. Hiç misli geçmeyecek ama bakalım. 1'de 0, 2'de 1. Hayret. Hayret, gerçekten şaşırtıcı bir durum. Bakalım bir ne gelmiş. Şöyle Efso'ya bakalım. 6'da 6. Para eder mi bilmiyorum. Belki 1-2 won fazlasına gider. O satılabilir. Satılabilir. Bu da mat. Yani bir tane yaktık galiba. 6 tane vardı. 5 kalıyor. Bir tane yandı. Bir tane burada. 2 de mitse burada. Kar gibi gözüküyor. Bakalım. Az önce bastık da kar gibi gözüküyor dedim de yani. Matı 29 won. Çift STR'si 29,5 won. Yani çok tuhaf bir sistem var bu Marmara'da. Ben çözemedim yani. Yani yine ufak bir kar var. 30 desen 60 58 won. 10 won da bizde kaldı. Mat Efso'dan 68 won. Yani ufak bir kar var. Son şeblemi de çeviriyorum. Şimdi sırayla bakalım. Kötü. Kötü. Bunu direkt yere.
Yere. Yere. İdare eder. Yere. Çok iyi. Bu süper oldu. Mükemmel. Bu da kullanılır. Bunları ucuzdan pazara atarım. Şimdi delicilere bakalım. Kötü. Çok kötü. Deliciden yana şansımız gülmemiş. Hiç delici çıkmadı. Bir bu var ama bu da satılırsa deneriz şansımız. Bir de bu. Bunun dışı hepsi yere atmalık. Neyse ya. STR'den yine şanslıydık. Bir bakalım bunlar ne kadar ediyor, size de göstereyim. Geliyorum. Şimdi en ucuzu böyle 4.70'ten var. Bizde 300 tane çıktı. 4.5 desek 2.25'te öyle 4.75, 6.75 falan. Maliyette bizim burada harcadığımız 2 won var. Başlarken de 3 won 290 M falan vardı. 6 won diyelim. 2 won kalmış. 2 won kadar bir kar var. Tabi delici de çıksa tam güzel olurdu ama sonuçta biz bunları satmayacağız. Kendimiz kullanacağız. Yine de iyi diyelim.